Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Danone laktozsuz süt bir litre kırk sekiz lira. Sek laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gram altmış beş lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir bir litre seksen beş lira. Torku Banada çikolatalı süt otuz beş lira. Pınar Labne yedi yüz elli gram yüz yetmiş dokuz lira. Torku Miniki süt dolgulu kek on beş lira. Tek süt tam yağlı beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz yetmiş dokuz lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk iki yüz elli gram iki yüz yirmi beş lira. Namet dana soslu parmak köfte iki yüz elli gram doksan beş lira. Hünnap keçi boynuzu özü yüz otuz dokuz lira. Torku Flame kakaolu fındıklı krema bir buçuk kilogram yüz doksan dokuz lira. Pınar Lezzet Keyfi hindi uzun sosis seksen lira. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam yirmi lira. Koska helva yüz yetmiş beş gram kırk beş lira. Kellogg's çikolata parçacıklı ve fındıklı granola yirmi beş lira. Susida dondurulmuş ton sushi yüz on dokuz lira. Ponti dondurulmuş peynirli çıtır milföy yetmiş beş lira. Lezita dondurulmuş piliç acılı kebap bir kilogram yüz on dokuz lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç kroket yetmiş lira. Fizz dondurulmuş patates krinki bir kilogram doksan lira. Knorr kajun baharatlı patates çeşnisi elli lira. Knorr çıtır çıtır pane harcı kırk lira. Knorr makarna sosu elli lira. Torku beyaz sirke beş litre seksen dokuz lira. Kent Bollinger karbonat bir kilogram elli lira. Galle soya sosu altmış lira. Diyar değirmen kapak tane karabiber doksan lira. Öncü Gönen baldo pirinç iki buçuk kilogram iki yüz elli lira. Orkide kanola yağı beş litre üç yüz seksen lira. Lay's patates cipsi kırk lira. Erses Sukkari hurma yüz dokuz lira. Lipton Ice Tea aromalı içecek bir litre kırk beş lira. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı kırklı paket iki yüz yirmi dokuz lira. Mis bulaşık deterjanı dört kilogram yüz on dokuz lira.
Lavabo açıcı kırk üç, çamaşır sodası elli beş, çamaşır suyu dört kilogram yetmiş üç lira. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on altılı yüz elli dokuz lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu elli dokuz lira. Dermokil el kremi otuz lira. Nemlendirici krem, kil maskesi adet fiyatları doksan lira. Vazelin nemlendirici yüz seksen beş lira. Mis ip kürdanlı diş ipi otuz beş lira. Okey prezervatif yüz yirmi dokuz lira. Dalin kolay tarama spreyi yüz yirmi dokuz lira. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası seksen lira. Mentor deodorant elli dört lira. Eti Lilafif bar müsli yetmiş lira. Puffkins proteinli meyve topu elli lira. Mix May orman meyveli pirinç patlaklı bar yirmi lira. Ogaş saray helvası doksan lira. Şekerci Mustafa sade çekme helva altmış beş lira. Nestle çikolatalı gofret on beş lira. Nestle çikolata elli beş lira. Eti Hoş beş elli lira. Tofita yumuşak şeker çilek otuz beş lira. Misbon sert şeker on üç lira. Tofita yumuşak şeker on üç lira. Olips nane aromalı şeker on sekiz lira. Tipi Tip şekersiz sakız yirmi lira. Hanımeller kurabiye üçlü paket kırk beş lira. Ülker Dankek kırk beş lira. Torku kraker on lira. Cino Hindistan cevizli çikolatalı gofret elli dokuz lira. Forever sekiz top meyve aromalı yedi buçuk lira. Fenomen şeker hediyeli rüzgar gülü kırk lira.